Ukrayna NATO'ya katılırsa ne olur? Bu katılımda savaş çıkar mı? Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, NATO Genel Sekreterini arayarak, bölgedeki varlığını arttırmasını istemişti. Zelenskiy, sadece reformlar Rusya'yı durdurmayacaktır. NATO Donbas'taki savaşı bitirmek için tek yol olacağını dile getirdi. Bunun temelinde Ukrayna'nın NATO'ya katıldığı vakitte, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik çok büyük bir hamle yapacağı düşünülüyor. Rusya'nın bu hamlesi, hem askeri bir girişim hem de ekonomik bir girişim olacağı düşünülüyor. Bunun sonucunda Ukrayna NATO'ya katıldığı takdirde, zararın Ukrayna'ya dokunacağı herkes tarafından biliniyor. Ancak Ukrayna'nın NATO'ya katılmasının avantajları da bulunmakta. Ukrayna'nın NATO'ya katılması, NATO'nun Donbas bölgesine asker sevk etmesi Rusya için bir engel oluşturuyor. Her şeyin sonucuna bakacak olursak bu meseleden Ukrayna'nın hem zararı hem de yararı olacak. Daha fazla gündem videosu için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.